Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Medet. Bu videomda kuşatmada Gale'la nasıl uçulur onu göstereceğim. Başlıyoruz. Kaptanınız Gale konuşuyor şu anda. Dışarıda yirmi üç derece açık bir hava mevcut. Kemerlerinizi bağlayın. Kısa bir uçuş olacak. Soldan soldan başlayalım. Barley fark etmedi. Barley geliyor. Değmedi, değmedi. Çok iyi. Aktarmayı yapalım. Fucking nice. Arkadaşlar bu videomuz burada bitiyor. Eğer çekilişimizden haberiniz yoksa kanalda ilgili videoyu bulup altına yorum bırakarak çekilişe katılabilirsiniz. Ne tarz içerikler görmek istiyorsunuz onu da yorum olarak belirtirseniz çok memnun olurum. Hepsini okuyacağım. Hepsini değerlendireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Bay bay.